Dünyanın en iyi festivalini yapmaya devam edeceğiz. Dünyanın kültür ve sanat hayatına katkı sağlamaya devam edeceğiz. Dünyanın gençliğini Büyükçekmece'ye getirmeye, buradan sevgi birbirimize, barış hepimize demeye devam edeceğiz.
Sevgi birbirimize.
Barış hepimize.
Sevgi birbirimize.
Barış hepimize.
Sevgi birbirimize, barış hepimize.
Sevgi birbirimize. Barış hepimize.
Büyükçekmece'de şenlik var. Haydi getir sevgini sen de. Haydi getir rengini sen de. Irmak olup taşalım. Bir güneş doğuyor içimizden, sarıyor dünyayı sevgiyle. Haydi uzat elini sen de, akalım dünyanın kalbine. Aç kollarını kucakla barışı, Büyükçekmece'de şenlik var. Sevginin dansı bu, barışın şarkısı, Büyükçekmece'de şenlik var. Aç kollarını kucakla barışı, Büyükçekmece'de şenlik var. Sevginin dansı bu, barışın şarkısı, Büyükçekmece'de şenlik var. Büyükçekmece'de şenlik var. Haydi getir sevgini sen de. Haydi getir rengini sen de. Irmak olup taşalım.
Büyükçekmece'de şenlik var. Haydi getir sevgini sen de. Haydi getir rengini sen de. Irmak olup taşalım.
I think this festival is the most important in the world. I have so many countries and the organization was perfect.
Thank you so much. Kisses, Büyükçekmece, we love you.
I think it's one of the best festivals I've ever been.
Bir güneş doğuyor içimizden,
Kisses for all, peace, dance for love and dance for peace.
Uh, don't change anything because there is nothing to change. Uh, stay the same uh, and invite us the next year.
Just stay like this and we come back here.
You just keep on going like this.
Yes, we're doing the best to represent our country and we're having the best time of our lives. So thank you so much.
This festival unites countries.
Peace for all, peace for all the world.
Büyükçekmece'de şenlik var. Haydi getir sevgini sen de. Haydi getir rengini sen de. Irmak olup taşalım. Büyükçekmece'de şenlik var. Haydi getir sevgini sen de. Haydi getir rengini sen de. Irmak olup taşalım.
We like Büyükçekmece and we are so proud to be here.
This festival is one of the best festivals around the world I ever went.
I think like it's the best festival.
It was a big pleasure to come here to show our culture, our performances. Uh, the level of the festival is really high because uh, it's not our first festival, as we can, you know, compare. I really liked it. The organization is wonderful. Uh, the entertainment is perfect. We can communicate with other ensembles to see their performances, uh, to share our culture and uh, have new friends.
Thank you. Thank you for everything. You are amazing.
İyi ki bu festivali yaptılar. Dünyaya da ülkemize de hayırlı uğurlu olduğuna inanıyorum. Çok da güzel bir mesaj verildiğine inanıyorum.
Yaşamın devam ettiği bir yerde kültür devam eder. E, kültürün devamlılığı bu önemli bir göstergedir.
Başlangıcından itibaren her gün buradaydım. E, bence e, Büyükçekmece ve İstanbul için e, çok çok güzel oldu.
Ya ben buraya ilk defa geldim ama atmosferi çok beğendim. Güzel bir şeylere şahit olduğumu düşünüyorum. İnşallah böyle devam eder. İnsanlar barış içinde yaşamaya devam eder.
Yeni doğan günde engin mavilikte güneştir Büyükçekmece. Rüzgarla savrulan yağmurla buluşan şarkıdır Büyükçekmece. Uzak diyarlarda barışın kardeşliğin dansıdır Büyükçekmece. Dans eder gündüz gece. Siyah sarı beyaz hem lodos hem boyraz kucaklar Büyükçekmece. Dans eder gündüz gece. Özgürlüklerin ülkesi Büyükçekmece. Tabiatın hediyesi Büyükçekmece. Özgürlüklerin ülkesi Büyükçekmece. Tabiatın hediyesi Büyükçekmece. Ruhumu şarj ediyor güzelliğin, denizin, halkın ve tarihin. Gözlerimi açıp uyandığımda senle şükrediyorum Tanrı'ya billah yeminle. İçim açılıyor inan seni görünce, Beylikdüzü'nden aşağı inince, sağımda göl, solumda deniz, Büyükçekmece burası malum haliniz. Aylardan hep Haziran olsa, festival ateşi içimize dolsa, Avrupa, Asya, Amerika, Rusya, Afrika, Kafkas, gel Okyanusya. Maşallah sana Büyükçekmece, nazar değmesin gündüz gece. Herkes hazırsa şimdi hece hece yaşasın kalplerde Büyükçekmece.
From near and far, peace for everyone dances Büyükçekmece sways all day and night long. That's the land of freedom, Büyükçekmece. The land of freedom, Büyükçekmece. The gift of nature, Büyükçekmece.
Each other, peace all. Sevgi birbirimize, barış bütün dünyaya.